Adi ve Rudi adında iki kardeş vardır. Bu iki kardeş 2. Dünya Savaşı'nın hemen öncesinde küçük Alman şehri Herzogenaurach'ta ayakkabı yapıp satmak üzere bir atölye açarlar. Annelerinin çamaşırhanesinde kurdukları bu şirkette Adi ayakkabıları tasarlayıp üretirken daha dışa dönük bir karaktere sahip olan Rudi ise satışını gerçekleştirmektedir. Hitler 1933 yılında başa geçtiğinde her iki kardeş de Nazi Partisi'ne üye olurlar. Tabi bu durum 1936 olimpiyatlarında 4 altın madalya kazanan efsanevi Afro-Amerikan atlet Jesse Owens'a ayakkabı vermelerini engellemez. Owens'ın zaferi Dassler kardeşlerin ayakkabı satışını patlatmıştır. Ancak bu başarı daha önceden de pek iyi anlaşamayan iki kardeş arasında sürtüşmeye tırmandırır. İrili ufaklı olaylarla devamlı tetiklenen sürtüşmeye yok olarak iki kardeşin eşleri de birbirine hiç anlaşamıyordur. Asıl kavga ise müttefikler 2. Dünya Savaşı sırasında Herzogenaurach'ı bombalarken patlak verecektir. Adi ve eşi daha önce Rudi ve karısının bulunduğu sığınağa geldiğinde Adi müttefikleri kastederek "Kahrolasılar yine geldiler" der. Rudi bu